bin dokuz yüz kırk yılında George Orwell şöyle yazmıştı. Neredeyse kesin olarak totaliter diktatörlükler çağına, düşünce özgürlüğünün önce ölümcül bir günah, sonra da anlamsız bir soyutlama olacağı bir çağa doğru ilerliyoruz. Özerk bireyin varlığı ortadan kaldırılacak. George Orwell'in distopik romanı bin dokuz yüz seksen dört bir kurgu eseridir. Ancak içinde tasvir edilen pek çok şey geçmişte ve günümüzde pek çok ulusun siyasi gerçeklerini yansıtmaktadır. Umberto Eco, Orwell'in anlattıklarının en az dörtte üçünün olumsuz bir ütopya değil, tarih olduğunu yazmıştır. Komünist yönetim altındaki Belgrad'da geçirdiği zamana atıfta bulunan Lawrence Durrell, bin dokuz yüz seksen dördü komünist bir ülkede okumanın gerçekten enteresan bir deneyim olduğunu, çünkü insanın her yerde bunu görebileceğini yazmıştır. Bu videoda yirminci yüzyılın totaliter sistemleri ile Orwell'in bin dokuz yüz seksen dördü arasındaki bazı benzerlikleri inceleyeceğiz ve açıkça görüleceği üzere bu totaliter özelliklerin birçoğu modern dünyada yeniden ortaya çıkmaktadır. Bu video, totalitarizmin kitlesel desteğe dayandığı ve bu nedenle çağdaş toplumların bu acımasız yönetim biçiminden desteğini çekecek daha fazla insana ihtiyaç duyduğu kabul edilerek hazırlanmıştır. bin dokuz yüz seksen dördün yayınlanmasından kısa bir süre sonra Orwell'in açıkladığı gibi, bu tehlikeli kabus durumundan çıkarılacak ders basittir. Bunun olmasına izin vermeyin. Bu size bağlı. Totalitarizm, merkezi bir devlet aygıtının hayatın neredeyse tüm yönlerini kontrol etmeye çalıştığı siyasi bir sistemdir. İtalyan diktatör Mussolini'nin veciz bir şekilde ifade ettiği gibi, her şey devletin içinde, hiçbir şey devletin dışında, hiçbir şey devlete karşı değildir. Totalitarizm çeşitli siyasi ideolojiler kisvesi altında ortaya çıkabilse de, yirminci yüzyılda bu tür bir yönetime ideolojik destek sağlayanlar komünizm ve faşizm olmuştur. Komünizm ve faşizm genellikle siyasi yelpazenin zıt uçlarında yer alırlar. Ancak yirminci yüzyılda uygulamaya konuldukları şekliyle bu sistemlerin her ikisi de totalize edilmiş, her şeyi kontrol eden devletin özelliklerini sergilemiştir. Her ikisi de güç elde etmek, ekonomik ve sivil özgürlükleri ezmek, kültürü boğmak, kitlesel gözetime katılmak ve vatandaşları psikolojik savaş ve nihayetinde toplu hapis ve toplu katliamla terörize etmek için iktidar ve propaganda aygıtlarını kullandı. Orwell, Stalin'in Komünist Rusya'sından ve Hitler'in Nazi Almanya'sından bahsederken şöyle diyordu. Zıt uçlardan başlayan iki rejim hızla aynı sisteme, bir tür oligarşik kolektivizme doğru evrilmektedir.
yirminci yüzyılın komünist ve faşist siyasi sistemlerinde ve bin dokuz yüz seksen dörtte totaliter rejim, üretilen korkuyu kullanarak halk üzerinde sıkı bir kontrol sağlamıştır. Totaliter liderler, ister sağcı ister solcu olsunlar, korkuyu nasıl kullanacaklarını herkesten daha iyi bilirler. Kaos ve şaşkınlıktan beslenirler. Korku stratejisi onların en değerli taktiklerinden biridir. bin dokuz yüz seksen dörtte üç süper devlet arasındaki bitmeyen savaş bu korku halini sürekli kıldı. Kimin kiminle savaşta olduğu ya da kimin kiminle müttefik olduğu önemli değildi, çünkü bunlar her an değişiyordu. Ve savaşın amacı bir süper devletin diğerini fethetmesi değil, her üç süper devletin de perde arkasında çalışarak, kendi sınırları içinde totaliter kontrol sistemi kurmalarını sağlayacak terör koşullarını yaratmalarıydı. Tüm vatandaşların sürekli gözetlenmesi, bin dokuz yüz seksen dördün totaliter rejiminin cephaneliğindeki bir ek araçtı. Gözetim sadece vatandaşların daha etkili bir şekilde kontrol edilmesini sağlamakla kalmıyor, paranoyaya yol açarak herhangi bir vatandaşın çizginin dışına çıkmaya cesaret etme olasılığını da azaltıyordu. Bu gözetim ilk olarak herkesin evine ve sokaklara yerleştirilen tele ekran teknolojisiyle sağlandı ve Orwell'in açıkladığı gibi tele ekran aynı anda hem aldı hem de iletti. Elbette herhangi bir anda izlenip izlenmediğinizi bilmenin hiçbir yolu yoktu. Hatta herkesi her zaman izledikleri bile düşünülebilirdi. Ama her halükarda istedikleri zaman kablonuzu takabilirlerdi. İçgüdüye dönüşen bir alışkanlıkla, çıkardığınız her sesin duyulduğu ve karanlık dışında her hareketinizin incelendiği varsayımıyla yaşamak zorundaydınız, yaşadınız. İkinci olarak, yurttaşların kitlesel gözetimi bizzat bin dokuz yüz seksen dört yurttaşları tarafından gerçekleştiriliyordu. Herkes birbirini izliyordu ve herkes de birbiri tarafından izleniyordu. En masum ifadeler, zararsız bir söz ya da büyük birader televizyon ekranında göründüğünde belli belirsiz bir onaylamama bakışı, düşünce polisine rapor ediliyor ve kişinin sadakatsiz olduğunun ve saklayacak bir şeyi olduğunun kanıtı olarak bir düşünce suçu ya da mimik suçu olarak görülüyordu. Ne kadar gizli ve güçsüz olursa olsun ya da O'Brien karakterinin açıkladığı gibi, hatalı bir düşüncenin dünyanın herhangi bir yerinde var olması bizim için tahammül edilemez bir durumdur. Alexander Solzhenitsyn, Stalinist Rusya'da kişinin komşularının, arkadaşlarının, iş arkadaşlarının, postacının ve hatta bazı durumlarda kendi ailesinin dil sürçmesini, Stalin'e ya da komünizme yönelik bir eleştiriyi gizli polise ihbar edip etmeyeceğinden asla emin olamayacağını, çünkü ihbar edilen kişinin kaderinin genellikle mühürlendiğini belirtmiştir. Polis gecenin bir yarısı kapıyı çalar ve kısa bir süre sonra kişiye standart bir tenor cezası, yani Gulag esir kamplarında on yıl hapis cezası verilirdi.
Bu gözetim biçimi, çoğu vatandaşın ikiyüzlülüğü ve yalanı bir yaşam biçimi olarak benimsediği ya da Solzhenitsyn'in Gulag takımadalarında açıkladığı gibi toplumsal koşullar yarattı. Sürekli yalan, varoluşun tek güvenli biçimi haline gelir. Dilin her sallanışı birileri tarafından duyulabilir. Her yüz ifadesi birileri tarafından gözlemlenebilir. Bu nedenle her söz, doğrudan bir yalan olmak zorunda değilse bile, yine de genel, yaygın yalanla çelişmemek zorundadır. Bir hazır ifadeler, etiketler koleksiyonu, bir hazır yalanlar seçkisi vardır. Totalitarizmde her yere yayılmış bir korku halinin yanı sıra, yurttaşlar arasında yaygın bir kafa karışıklığı ve zihinsel yönelim bozukluğu hali vardır. Totalitarizmin pek çok kurbanı benimle yaptıkları görüşmelerde yaşadıkları en üzücü deneyimin mantık kaybı, içine düşürüldükleri kafa karışıklığı, hiçbir şeyin geçerliliğinin olmadığı bir durum olduğunu söyledi. Basitçe neyin ne olduğunu bilmiyorlardı. bin dokuz yüz seksen dörtte tarihin tahrif edilmesi ve nesnel hakikat kavramının yadsınması yoluyla yaygın bir zihinsel yönelim bozukluğu teşvik edildi. Hakikat Bakanlığı tarihi tahrif eden bir kurumdu. Her şey sisler içinde kayboldu, geçmiş silindi, silgi unutuldu, yalan gerçeğe dönüştü. Totaliter rejimlerin tarihi değiştirmeye çalışmasının nedenlerinden biri, toplumu, vatandaşlara geçmişte yaşamın steril ve baskıcı şimdiki zamandan çok daha iyi olduğunu hatırlatabilecek geçmiş referans noktalarından veya karşılaştırma standartlarından arındırmaktır. Orwell, en fazla yirmi yıl içinde, devrimden önce hayat şimdikinden daha mı iyiydi gibi, büyük ve basit bir sorunun yanıtlanabilir olmaktan çıkacağını yazmıştır. Ancak tarihin totaliterler tarafından tahrif edilmesinin bir başka nedeni de, yurttaşın dayanabileceği, hakikati, beslenmeyi ve gücü bulabileceği hiçbir tarihsel kök olmamasını sağlamaktır. Totalitarizmde, Orwell'in bin dokuz yüz seksen dörtte yazdığı gibi, hüküm süren siyasi ideolojiyle çelişen ya da onu sorgulayan hiçbir tarihsel bilgi ya da bireye devletin etkisinden kaçış imkanı sunan din gibi hiçbir kurum olamaz. Her kayıt yok edildi ya da tahrif edildi. Her kitap yeniden yazıldı. Her resim yeniden boyandı. Her heykelin, sokağın ve binanın adı değiştirildi. Her tarih değiştirildi. Ve bu süreç gün be gün, dakika be dakika devam ediyor. Tarih durdu. Partinin her zaman haklı olduğu sonsuz bir şimdiki zamandan başka bir şey yok artık.
Geçmişin yok edilmesi ya da tahrif edilmesinin yanı sıra, nesnel hakikate olan inancın yok edilmesiyle yaygın zihinsel yönelim bozukluğu daha da geliştirilmektedir. Bu, bir psikolojik savaş programı aracılığıyla yapılır. Sürekli ve kasıtlı olarak kafa karıştırıcı propaganda, çelişkili raporlar ve bariz yalanlar, günün her saatinde resmi raporlarda ve kitle iletişim araçlarında pompalanmaktadır. Orwell'in de açıkladığı gibi, bugün söylenenlerin yarın söylenebilecekler üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Totaliter devlet sorgulanamaz dogmalar yaratır ve bunları günden güne değiştirir. Dogmalara ihtiyacı vardır çünkü tebaasının mutlak itaatine ihtiyacı vardır, ancak iktidarın politikası ve ihtiyaçları tarafından dikte edilen değişikliklerden kaçınamaz. Örneğin bin dokuz yüz seksen dörtte Bolluk Bakanlığı bir bülten yayınlayarak çikolata istikakını haftada yirmi grama çıkardığını duyurdu. Orwell yazıyor. Ve daha dün, diye düşündü Winston, istikakın haftada yirmi grama indirileceği açıklanmıştı. Yurttaşların yalnızca yirmi dört saat sonra bunu yutmaları mümkün müydü? Evet, yutmuşlardı. O halde bir hafızaya sahip olan tek kişi o muydu? Ayrıca çelişkiler, ikiyüzlülükler ve yalanlar, totaliter ideolojinin temelini oluşturur. Totaliter sistem bireyin köleleştirilmesini, onun özgürleşmesi olarak sunar. Bilgiyi sansürlemek gerçeği korumak olarak adlandırılır. Kültürün ya da ekonominin yok edilmesine kalkınma deniyor. Başka ülkelerin askeri işgali özgürlük ve barışın ilerletilmesi olarak etiketlenir. bin dokuz yüz seksen dörtte Barış Bakanlığı savaşları kışkırttı, Gerçek Bakanlığı propaganda üretti ve Bolluk Bakanlığı kıtlık yarattı. Hakikat Bakanlığı'nın devasa piramidal yapısının üzerinde şu sözler asılıydı. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cehalet güçtür. Orwell'in bin dokuz yüz seksen dörtte açıkladığı gibi, resmi ideoloji, hiçbir pratik nedeni olmasa bile çelişkilerle doludur. Bu çelişkiler tesadüfi değildir. Bu kapsamlı psikolojik savaş programının amacı, orta halli bir vatandaşın zihnini şaşırtmaktır. Çünkü vatandaş, çelişkiler ve yalanlarla bombardımana tutulduğunda ve Orwell'ın değişken fantezi dünyasında yaşadığında, yarın siyahın beyaz olabileceği ve dünün hava durumunun değiştirilebileceği bir dünyada, nihayetinde ne düşüneceğini veya hatta nasıl düşüneceğini bilmemeye başlar. Yukarı ile aşağı, gerçek ile kurgu, doğru ile yanlış arasındaki ayrım sadece belirsizleşmekle kalmaz, aynı zamanda anlamını yitirir. Nesnel hakikate olan inanç ortadan kalkar ve ortalama vatandaş, fikirlerini beslemeleri için otorite figürlerine tamamen bağımlı hale gelir ve böylece siyasi sınıftakiler doğru olduğunu düşündüğü sürece yalanları kabul etmeye ve en saçma şeylere inanmaya hazır hale gelir.
Sovyet yetkilisi Georgi Pyatikov, gerçek bir Bolşeviğin parti istediği takdirde siyahın beyaz, beyazın da siyah olduğuna inanmaya hazır olduğunu açıklamıştır. İçinde partiyle bir olmayan, ona ait olmayan hiçbir zerre kalmamıştı. Komünizm ve Marksizm eleştirileri nedeniyle Polonya'dan sürgün edilen filozof Leszek Kolakowski, Totalitarizm ve Yalan başlıklı bir makalesinde şöyle yazmıştı. Totaliter rejimlerin durmaksızın başarmaya çalıştığı şey budur. Kişisel ya da kolektif hafızası kamulaştırılmış, devlete ait ve mükemmel bir şekilde şekillendirilebilir, tamamen kontrol edilebilir hale gelmiş insanlar, tamamen yöneticilerinin insafına kalmıştır. Kimliklerinden mahrum bırakılmışlardır. Çaresizdirler ve kendilerine inanmaları söylenen hiçbir şeyi sorgulayamazlar. Asla isyan etmeyecek, asla düşünmeyecek, asla üretmeyeceklerdir. Ölü nesnelere dönüştürülmüşlerdir. bin dokuz yüz seksen dörtte ana karakter Winston, etrafını saran yaygın korku ve zihinsel karışıklığa rağmen, kitabın büyük bölümünde psikolojik olarak partinin ve onun lideri, Büyük Birader'in pençesinin dışında kalmayı başarır. Kitabın başlarında günlüğüne "Kahrolsun Büyük Birader" diye yazıyor. Ancak düşünce polisi tarafından tutuklandıktan ve yeniden eğitime tabi tutulduktan sonra, Winston aklını ve vicdanını bir kenara bırakarak yalanları kabul etmeye başlar. Totaliter tarikata katılır ve her şeye gücü yeten devlet binasındaki bir başka tuğla olur. Orwell, Winston'a atıfta bulunarak şöyle yazar. Partiye karşı daha fazla mücadele edemezdi. Üstelik parti haklıydı. Mesele sadece onların düşündüğü gibi düşünmeyi öğrenmekti. Kalem Winston'ın parmaklarında kalın ve garip bir his uyandırıyordu. Aklına gelen düşünceleri yazmaya başladı. Önce büyük ve beceriksiz harflerle "Özgürlük köleliktir" diye yazdı. Sonra neredeyse hiç duraksamadan altına iki kere iki beş eder diye yazdı. Mücadele sona ermişti. Kendisine karşı zafer kazanmıştı. Artık büyük biraderi seviyordu. Bazıları bu sonu Orwell'in kötümserliğinin bir işareti, insanlığın totaliter bir geleceğe mahkum olduğunun bir göstergesi olarak anlamıştır. Oysa Orwell'in bu kitabı yazma amacı ne moral bozmak, ne de kaderci bir kayıtsızlığı teşvik etmek değil, mümkün olduğunca çok insanı uyarmak ve harekete geçirmekti. Çünkü Orwell, totalitarizm ile özgürlük arasındaki savaşta hiç kimsenin bir kenara çekilmeyi göze alamayacağını herkes kadar iyi anlamıştı. Her birimizin kaderi dengede durmaktaydı.
Bunun olmasına izin vermeyin. Bu size bağlı.